Herkesin gelip geçtiği ana cadde, sokak. O caddede namaz kılınmaz. Çünkü sen namaz kılacaksın, önünden geçecek herif. Seni beklese treni kaçıracak. Evet, şimdi buradan şu. Burada namaz kılıyor adam, fıkıh bilmiyor. Tam kapının çıkacağı yere durmuş namaza. Başka yer yok mu lan? Ama hiçbir şey bilmediği için camide namaz kıl... Herkes işine gidecek, cuma dükkanını açacak. O ağır ağır kılıyor, tam çıkılacak yere durmuş. Herkes önüne, önünden geçiyor. Diyor ki Peygamberimiz, bir namaz kılanın önünden geçeceğime aylarca beklerim diyor. Namaz kılanın önünden sütre yoksa, parmaklık yoksa, böyle otuz kırk santim bir yükseklikte bir şey yoksa veya bir adam sırtını dönüp önüne oturacak, ona sütre olacak, sen o zaman geçebilirsin. Böyle yok. Adam bunu bilmedi. Tam kapının eşiğinde duruyorlar. Çok gördüm böyle. Millet de önünden geçiyor. Çıkan da bilmiyor bunun yanlış olduğunu. Duran da bilmiyor. Bilgi sıfır ahir zamanda. Yalnız Türkiye'de değil, başka İslam aleminde de böyle. Kabe'ye gidince herkes hiç takmıyor namaz mamazı. Halbuki Peygamber namaz kılanın önünden geçeceğime beklerim diyor. Sahibi diyor ki yıllarca beklerim mi dedi, günlerce beklerim mi dedi, aylarca beklerim, orasını bilmiyorum diyor. Onun için söylemeyeceğim diyor. Öyle önemli namaz. Küçük masum çocukların, sabi çocukların geçmesi zarar vermez. Ama yetişkin erkekler namaz kılanın önünden geçemezler. İşte böyle ana yollarda da herkesin gelip geçtiği adam hakkı orası. Sen orada namaza kılamazsın. Gelip geçe engel olmayacak şekilde, önünde namaz kılmayacak şekilde ayarlarsan orası ne ala. Ama öyle bunları bilmeden buralarda namaz kılmak caiz değil diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Evet, bu e, kabiristan, efendim işte bu çöplük, efendim kasap, hayvan kesilen yer pisliğinden dolayı, efendim hamam keza şeytanların çıplak duruluyor orada. Herkes kendini dikkat etmiyor. Şeytanların uğrak olduğu bir yer hamam. Evet, e, caddede namaz kılarken birisi geçiyor, gözün ona takılır. Namazda huzur bulamazsın. Ayrıca önünden adamlar geçer. Evet, insanlar geçerken huşu diye bir şey kalmaz. Onun için namaz kılarken camide de olsa herkesin önünden geçmeye engel olmayacak bir yer bulacaksın. İbn-i Mace, İbn-i Cerir hadisi nakletmişler. Hazreti Ömer'den nakletmişler. Allah onlardan razı.